Oğlum benim.
Aslan değil baba, kartal, kara kartal.
<laughs> Peki öyle olsun bakalım. Patron sensin. Boğaz'a gidiyoruz değil mi?
Geç kalmaz mısın sen? Şurada bir yerde atıştırsaydık.
Olmaz. Balık rakı yapacağız. Ailecek bir yemek yiyelim. Gerisini boş ver.
Bir şey mi oldu hayatım?
Yo, birini gördüm sandım.
Oh, hmm. Nasıl da özlemişim ben seni. <laughs> Kızım benim. Sen de özledin mi anneyi?
Evet.
Hı? Evet. Oh, oh. Size nasıl teşekkür etsem? Yani şu an yaşadığım duyguyu valla. <laughs> En iyisi bir an önce siz de yapın bir tane. Kızım benim. Mehmet. Nasıl oldu?
Vallahi bizim de dedem kadar olmasa da bazı yöntemlerimiz var hani.
Alem adamsın ya.
Biliyor musun, Ünal'a ulaşıncaya kadar cep telefonundaki bütün numaraları aradım desem yalan olmaz.
Defne'yi tek başına mı gönderdi?
Hayır, kendi getirdi.
Aa, burada mı?
Hadi gel. Gel seninle mısır patlatalım. Hadi gel.
Olur.
Zıpla. Hadi.
Ünal geri döndü.
Anlamadım.
Yani Defne'yi bırakıp gitti.
Nasıl yani? Kaçtı mı?
Hem de arkasına bile bakmadan.
Ne diyorsun sen ya? Şunu bir baştan anlatsana bana.
Esra biliyordu aslında geleceğimi ama... Hay Allah, size de rahatsızlık verdim şimdiden.
Estağfurullah canım, gelir. Kapıda beklemenin ne gereği vardı?
Esra ne şanslı. Sizin gibi komşuları var. Sık sık görüşür müsünüz?
Aslında pek görüşmeyiz. O hep çalışıyor. İşini evde yapıyor. Bizim günlerimize hiç katılmaz.
E, bir yandan çocukla uğraş, bir yandan çalış. Zor tabii.
Ya evin işlerini de hep kızcağız hallediyor. Eşi de pek ilgilenmez.
Benim de hiç tanışma fırsatım olmadı kendisiyle. Nasıl biri?
Vallahi biz de pek iyi tanımıyoruz. İşi Ankara'da olduğu için haftada birkaç gün geliyor. Merhaba, iyi akşamlar o kadar. Sessiz, sakin bir adamdır Tarık Bey.
Çok teşekkür ederim.
Bir tane daha alır mısınız Nalan Hanım?
İstemem.
Daha uzun Paris'te kalması gerekiyordu. Böyle anlaşmıştık.
Haklısın ama oradaki işleyişi birebir takip etmem çok zor.
Ne yapılması gerekiyorsa yapın. Onu burada istemiyorum.
Tamam, merak etmeyin.
İzninizle ben bir lavaboya gideyim.
Aa, ne haber?
İyilik senden. Ne zaman geldin hiç fark etmedim de.
Geleli fazla olmadı.
Aa, karşılaşmadık herhalde.
Hı hı.
Aa, Berk de mi seninle?
Yo yo, onun ders çalışması gerekiyormuş.
Ha, hayret.
Ee, vaktin varsa...
Aa, maalesef bir arkadaşımla geldim iş çıkışı. Kalkacağız biz de birazdan.
Öyle mi?
Hı?
Uygun olduğun zaman belki sen, Berk, ben...
Ah, kusura bakma, çok yoğunum bu aralar. Kreasyon hazırlıyorum da.
Bu arada yengenin doğum gününde teşekkür etmeyi unutmuşum. Her şey gerçekten çok güzeldi.
Sağ ol. Gerçi biraz emrivaki oldu ama geldiğin için ben teşekkür ederim. İyi günler.
Görüşürüz.
Umarım görüşmeyiz.
Şuna bak, Berk'in ablası bu. Bir sevemedi beni. Bir dakika, geliyorum.
Benim artık kalkmam lazım.
Bu ne güzel tesadüf.
Merhaba Tuğçe.
Batur Bey, siz de mi buradaydınız? Meğer arkadaşını ben de tanıyormuşum Bahar.
Öyle mi? Unutmuşum.
Senin gibi akıllı bir insan nasıl unutur?
Ee, siz nereden tanışıyorsunuz?
İnşallah görümcem olacak Bahar.
İşte küçük hanımın odası. Bir şeye ihtiyaç olursa seslen, tamam mı?
Tamam, teşekkürler.
Gel bakalım. Hoppa.
Anne gitme.
Gitmeyeceğim kızım. Söz veriyorum. Artık hiç ayrılmayacağız. Sen güzelce uyu bakayım. Tamam mı? Ben artık buradayım.
Anne, Ünal abi gitmiş mi?
Evet meleğim. Gitmiş.
Babam gibi gelmeyecek mi?
Hadi meleğim sen uyu. Hadi canım.
Ya buna bir çözüm bulmak lazım. Ya bu kız hep burada kalamaz ki.
Abicim filmlerdeki gibi. Torunu vereceksin dedenin kucağına. Oh pamuk gibi olacak.
Ama bugün evden nasıl zor çıktık biliyor musun? Yarın nasıl yaparız Allah bilir.
Eşofman gibi bir şey var mı? Versene. Ben de kızımla yatayım. Birlikte uyumayalı o kadar uzun zaman oldu ki. Eve dönmeyeceğim herhalde.
Otur canım. Pınar.
Ne?
Eğer kızını düşünüyorsan gitmemiz gerekiyor canım.
Hem de hemen. Ya ben Mehmet Fikri dediği söz verdim akşam yemeğinde evde olacağız diye.
Ben de kızıma söz verdim. Hiçbir yere gidemem.
Yine neredesin sen? Bir saattir kapıdayım.
Sofrayı hazırladık Şeref Hanım. Şeref Hanım, yemek için verdiğiniz listede bir...
Önemli değil, ayarlayın bir şeyler.
Peki efendim.
Ahmet Bey geldi mi?
Hayır Şeref Hanım.
Babam?
Aradı sizi sordu. Toplantısı varmış. Yemeğe gelecekmiş ama.
Tamam tamam. Kızım, bana orta bir kahve yap.
Peki efendim.
Yanına da bir likör koy.
Peki.